Metne çevir işlevini öğreneceğiz, fonksiyonu öğreneceğiz sizlerle. Normalde Excel'de siz gelip tarih yazarken mesela 1 Mayıs 2014 yazıyorum. Siz arayı bölüyle bile yazsanız, yani şu işaretle dahi yazsanız, gördüğünüz gibi mesela 2012 diyelim, o noktaya çevirir. Noktaya çevirmesinin sebebi aslında sizin buradan tarihleri biçimlendirmenizdir. İşte kısa tarih, uzun tarih, istediğiniz gibi açıp kapatabilirsiniz bunları. Bunun hızlı bir yolu da var. Aslında bu hızlı yoluna detaylı yolu var diyelim. Şuraya gelip bastığınız zaman bakın, özellikle nereye tıkladığıma dikkat edin. Yani şunun şu alt köşesine gelip tıklıyorum. Size böyle bir menü açıyor. Bu menü özelleştirebilirsiniz ki bir sürü format gelir her şey için ya da mesela tarih için. Şimdi tarihi nasıl görmek istiyorsunuz? O önemli. Yazı haline görmek istiyorsanız yazıya çevirir. Diyelim ki saat detayıyla görmek istiyorsunuz. Saate çevirir. Gün detayıyla görmek istiyorsanız güne çevirir. Ama bunu bir fonksiyona bağlayabilirsiniz. Diyelim ki elinizde bundan çok fazla var. Yani bir böyle bir öyle bir farklı tarzda yazılmış. Bunların hepsini tek bir formata çevirmek istiyorsanız metne çevir diyorsunuz. Metne çevirde değere bakıyorsunuz. Yan taraftaki değere. Ve yeni biçim değeri ne olacak? Şimdi biçim değeri dediğiniz zaman mesela ben gelip de DDD yazdığım zaman günlere çeviriyor tamamen. DDDD. Şimdi karşılık almamın sebebi buradaki sayıya bakmasının sebebi ama metne çeviri şuranın içerisinde ne geleceğini nereden alacaksınız biliyor musunuz? Şuradan bakın, tarihlerin içerisine geldiğiniz zaman bunların yukarıda kodları var. Mesela gibi ya da isteğe uyarlanmışlarda mesela gün nokta AAA nokta YYY GGG nokta AA nokta YY yazarsanız bakın şuraya şu G, DDD'nin içerisine GGG nokta AAA nokta YY, o zaman size bu formatta getirir. 01 nokta Mayıs'ın kısaltması nokta 2014. 14'de 14 olarak yazıyor. Mesela aslında sizin nasıl istediğiniz, hangi formatta istediğiniz. Yani bu arada bunu tabii ki aşağı doğru çoğalttığınız zaman da diğer her şeyi de bu formata getirecek. Bu sadece bunun için değil, para birimleri için de böyledir. Mesela buraya 24.500 yazarsınız. Buraya 24.500 sonrasına işte virgül atarsınız. Veya hane arttırı çoğaltırsınız vesaire. Ama bunların hepsini tek bir tipe çevirmek istiyorsanız yapmanız gereken şey şu. Yine gelirsiniz metne çevir. Tabi bu arada metne çevire gelip formüllerden de gelebiliyorsunuz.
METNEÇEVİR. Ama önemli olan sizin neye karar verdiğiniz şekil olarak. Gelip buraya baktığınız zaman para birimlerinde mesela nasıl gözükmesini istiyorsunuz? Küsuratlı mı, virgüllü mü, noktalı mı, 00 nokta diye gideceksiniz. İsteğe uyarlanmışa baktığınız zaman da para birimlerinde zaten bir sürü kod görüyorsunuz. Şurada mesela. Bunu sağ tıkla kopyalarsanız, şimdi dikkat edin. Geliyorum ve METNEÇEVİR formülünü çalıştıracağım. Değer bu. A4 hücresinden. Biçim metninde buradan yapıştırıyorum. Tamam dediğim zaman bu sefer bunu çağıracak bana. Gördüğünüz gibi 24.500. Aynı şekilde aşağı çoğalttığım zaman bu da 24.500. İşte sizin gelip bütün hücreler için tek bir standart oluşturmak istiyorsanız buraya isteğe uyarlanmış da nasıl görünüyor? Eksi değerler, artı değerler, yüzde değerleri vesaire kırmızı olsun. Bunların hepsini ayarlamanız lazım. Bakın bu formülün içerisinde şu tırnak işareti içerisindeki her yer bu yeni formülü temsil ediyor. Gördünüz mü? Noktadan sonra 0 0 ekliyorsunuz. Şimdi bunu yukarıya da yapıştırırsam bu da aynı şekilde bunun gibi olacak. METNEÇEVİR tam olarak sizin metinlerinizi, farklı formatlardaki, farklı çalışma kitaplarındaki metinlerinizi, tarih, saat, işte burada bakarsanız para birimi, yüzde oranı, kesirler, bilimsel çeşitli değerler, ondalıklar veya finansal değerler açısından burada isteğe uyarlanmış ki siz de ekleyebilirsiniz. Buraya onu göstermeyeceğim nasıl yapıldığını. Bu biraz ileri bir konu. Sizin istediğiniz şekle, formata getirmeye yarar. Text format İngilizcesi.